Merhaba arkadaşlar. Bugün size C A F'ın yaptığı ev yardımından bahsetmek istiyorum. Ee, Ofra'dan kabulünüzü aldıktan sonra e, lojmana ilk çıktığınızda, bu kiralık eviniz de olabilir veya e, H L M de olabilir. E, lojmana ilk çıktığınızda C A F ve mobilya aldığınızda C A F size aldığınız mobilyaların yardımını yapıyor. Mobilyalara uygun yardım yapıyor. Ee, ama bunun için bir form doldurmanız gerekiyor ve C A F'a yollamanız, göndermeniz gerekiyor. Bu yardımın miktarı çocuk sayısına, e, tuttuğunuz yerin e, ölçüsüne e, göre değişiyor. Bunu faturalandırıyorsunuz aldığınız mobilyaları ve e, şu ekranda görmüş olduğunuz formu dolduruyorsunuz. Bunu e, gönderiyorsunuz C A F'a. C A F daha sonra size yardımını gönderiyor. Hesabınıza yardımınızı, yardımınızı yatırıyor. E, miktar değişik oluyor. E, üç çocuğunuz varsa e, maksimum bin beş yüz euro diyebiliyorum. Tabii departmana göre değişir. E, bunun e, yani yapılan bir yardım bu. Şu anda ekranda gördüğünüz. Bunun karşılığında bin beş yüz euro e, mobilya yardımı, ev yardımı yaptı C A F. Bu bin beş yüz euronun bin yüz eurosunu karşılıksız, kalan dört yüz eurosunu da aylık yirmi euro taksitle, taksitle, cüzi bir miktar taksitle geri ödemeyle e, olacak şekilde toplamda bin beş yüz euro yardım yaptı ve yapıyor. E, bu herkes için e, mümkün bir şey. Tabii bu formu doldurmanız lazım. Önce taşınacaksınız. Daha doğrusu evinize alıc-, e, eşyalarınızı alacaksınız. Aldığınız eşyaların faturalarını ek yapacaksınız. Şu ekranda gördüğünüz forma. E, o faturaları ek yapıp e, zımbalayıp e, göndereceksiniz C A F'a talebinizi. Ama size tavsiyem mümkünse bunu asistan sosyal yardımıyla yapmanız. Çünkü asistan sosyalin e, başvurusu önemli. Bakın burada da görüyorsunuz şu anda e, bir tane Koala, e, Koala'da çalışan bir tane asistan sosyal yapmış yardımı. E, F S L dedikleri şey e, Fonds de Solidarité. E, buraya işaretlemiş, koşe yapmış. Daha sonra e, burası şey, e, gördüğünüz adres e, şeyin e, e, asistan sosyalın kendi bilgileri. Daha sonra aşağı indiğimizde e, sizin bilgileriniz, nom, prénom dedikleri, sizin bilgileriniz, e, C A F numaranız, sécurité sociale'iniz, adresiniz, telefon numaranız bu koyu yerdeki bölmede. Onun altında e, logement précédent dedi, önceki oturduğunuz yer, e, logement actuel dedi, yeni oturduğunuz yer. Yani yeni bir yere geçiyorsunuz, yeni bir eve geçiyorsunuz. İlk defa Fransa'da eşya alıyorsunuz, evinizi düzüyorsunuz. Bunun için C A F'tan yardım talep ediyorsunuz.
Onun altında da e, ailenin genel bilgileri. Tüm aile e, mensuplarının e, ad ve soyadları, doğum tarihleri ve ne yaptıkları. Mesela burada bir tanesi çalışıyor, diğeri formasyon, diğeri skolarize, e, çocuklar, anne, baba. İşte bunlar. E, şu en altta gördüğünüz şekilde page altı diyor. altı sayfalık bir form. Bu e, Paris'te, Île-de-France'da e, Saint-Denis denen e, bir yerdeki e, Saint-Denis departmanının e, departmanındaki C A F, e, C A F'a yapılmış bir talep. E, siz de e, eğer yoksa şeyiniz, bir asistan sosyaliniz, e, mahallelerinizde, bulunduğunuz yerlerde, belediyelerde asistan sosyaller olur. Onlardan yardım isteyebilirsiniz. E, kendiniz de yapabilirsiniz. E, ben şahsen internette aradım. E, pek bulamadım. Sadece bir departmanınkini buldum. E, tahmin ediyorum o kadar kolay değil bunlara ulaşım. Bilemiyorum. E, bu formu böyle dolduruyorsunuz. E, talebinizi gönderiyorsunuz ve C A F size yardımda bulunuyor. Mesela bunun, bu formun devamında başka bilgiler var doldurmanız gereken. E, işte gördüğünüz gibi e, başka bilgiler mevcut. İşte o eski lojman, yeni lojman. Bunları tek tek istiyor sizden C A F. Bakın gördüğünüz gibi lojman en başta lojman aktüel, précédent logement diyor. Lojman aktüelin detaylarını istiyor sizden, bilgilerini. E, lojman précédent, précédent'ın bilgilerini istiyor. Yani C A F emin olmak istiyor. Eski olduğunuz yerde e, mobilyalarınız yoktu. Yeni geçtiğiniz yerde yeni mobilyalar aldığınızda e, aldığınızı bilmek istiyor. E, bunların detayları işte gördüğünüz gibi okursunuz zaten böyle bir form elde ettiğinizde. E, en sonunda da şöyle göstereyim size. En sonunda da imzayı atıyorsunuz. Bilgilerinizi yazıp imzanızı atıyorsunuz. Ondan sonra gönderiyorsunuz ve size C A F e, şeyini e, size C A F e, paranızı hesabınıza yatırıyor. Siz de bundan istifade etmiş oluyorsunuz.